İzleyicilerimize kısa bir bilgilendirme. Kürşat abim işten geldi. Sabah da işe gidecek. Gece de geç saat. O yüzden bazen <laughs> uyuklayabilir video esnasında.
Yanlış anlaşmayın.
Size söz veriyorum. Uyukladığı esnaları sırf kaçırmayın diye ben ona zoom atacağım.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Yapma. Yine yapacağım. Aynısı.
Bugün sizlerle dünyanın en önemli gündemini konuşacağız. Yanımızda İlker ve Ensar var. Ensar aramıza bugün yeni katılıyor.
Merhaba arkadaşlar. Uzun bir süredir katılmak için çabalıyorum ve sonunda bu nadide eserlerin arasında <laughs> kendime yer edindim.
Aynen.
Hoş buldum abi.
Yalnız ben konuşurken arkadan konuştular. Hoş geldin abi derken arkadan konuşuldu.
Abi.
Şu anda stüdyoda saygı yok. Çekime saygı yok.
Evet. Çok haklısın.
Farkındasınız herhalde. Oo. <laughs> Öncelikle bir şey söyleyeceğim.
Evet abi.
Bizim şurada olayımız nedir? Biz sohbet ederiz, muhabbet ederiz. Sohbet ettiğimizi de sevgili izleyicilerimizle paylaşırız.
Tabii ki bir şey soracağım. Lafını bölüyorum. Mikrofonlar nerede?
Orada alıyor sesimizi. Rahat ol.
İyi peki.
Sen sıkıntı yapma.
Yalancı dilenci.
Yüzünle beraber koyacağım onu. <laughs> Yüzünle beraber koyacağım onu.
<laughs> Ensar'ın fotoğrafı da koy.
<laughs> Koyacağım.
Sende de mi var?
Hayır, Kürşat'tan alacağım.
Sildim ki ama.
Ne demek sildi?
Siz başka kimde var onu söyleyin bana.
Bende yok kanka.
Ben de diyor Kürşat'ınkini sildin mi sen?
Yok.
He, o zaman tamam. Sen at bana.
Para?
Kuzenimin telefonuna giren bir fotoğrafım bir daha çıkamaz. Bu arada arkadaşlar kuzenim,
He, minik bir detay.
Kanka param var cepte.
öz kuzenim, teyzemin oğlu. Çok severim kendisini.
Teşekkürler. Sevgilerimiz karşılıklı.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Bizim bu grup zaten aile grubu. Bir benim akrabam yok grubun içinde.
Aile grubu Kerem abi de.
Kerem abinin de bir kuzeni var ya.
Evet doğru.
Yani gıyabında konuşuyoruz.
Doğru. Gıyabında ama yok yani.
Evet.
Ama bir şey dikkatimi çekti şu an.
Hayal kuran.
Bütün bu olayların ortasında ben varım. Dıt. <laughs>
<laughs>
Doğru.
Doğru. Senle yurttan tanışıyorduk.
Param yok.
Doğru.
Kerem babayla okulda tanıştık. O gün ayağı falan kavga mesela bak. Size bir hikaye anlatacağım şimdi. Bugün bir mevzu oldu abi. Mevzu bizim yani böyle bir arkadaş ortamımızdan biri değil aslında. Yani beraber de oturup kalktığımız bir adam değil. Yani ama sınıftan hoş beş ettiğimiz, sohbet ettiğimiz bir eleman. İsmini vermeyeyim şimdi. <laughs>
Evet.
O mevzu değil oğlum.
Biz bir aileyiz.
Hayır abi 200 kişilik araya girdiğimiz mevzu.
Oğlum benim param vermiyor hazır ama.
Kamera arkası bugün canlı.
Bunları da koyma ha. <laughs>
Bu.
Sen anlat abi, tatlı kuyuda.
Tam bir gün oğlan geldi ya abi ne yapıyorsunuz, iyi siz ne yapıyorsunuz falan öyle konuşuyoruz aramızda.
Oğlan mı?
Ha. Ya dedi ki kanka dedi bir tane eleman var dedi benim anama küfretti dedi.
Oha, büyük konudur bu arada.
Ya şimdi bizim anaya küfretme mevzusunda da bizim de bir çizgimiz var.
Tabi üstünden belli olduğu üzere.
Çünkü herkes bilir ki anaya küfredilmeyeceğini herkes sokakta öğrenir. Nokta.
Arda Turan.
Neyse abi. Lan hayırdır falan filan. Kim bu? Bu bu. Mevzu ne? Bu. Mevzu da çok saçma bir mevzu.
Bu ne anasını?
Ya kardeşim detaya girme şimdi. Ben sana olayın dış yüzünü anlatıyorum. Neyse. Abi ama kamera arkası çok daha iyi oluyor. Şu an o konuya odaklanamıyorum ben.
Özür dilerim. Param gelsin rahatlayacağım.
Tamam. Konu bu.
Evet. Yani konu dediğim abi budan kastım ne? İşte bir oğlan var. Sevgilisi bizim sınıfta. İşte sevgilisi yok. Kız arkadaşı sevgilisine diyor ki bu çocuk bana yürüyor. Ama böyle bir şey yokmuş aslında. Yani yokmuştan kastım da yani kuzen sen de hatırlarsın. Sen de vardın o zamanlar bu mevzuların içinde.
Evet.
Anlatmıştım sana da. Dedik ki bu çocukla bir oturup konuşalım biz. Burada kamera var mıydı? Yokmuş, pardon.
Yok.
Abi ondan sonrasında biz gittik çocukla konuştuk. Sabah ben işte kız arkadaşımı bıraktı giderken. Hatta şu an aramızda olmayan bir arkadaşımız daha var. Önceki videolarda çıkmıştı. Kendi şahsına munhasır bir arkadaşımız. O da vardı yanımızda. Bir de ismi babası şair olan.
Babası şair olan.
Evet.
Babam şair. Arkadaş siz bilirsiniz. O arkadaş da vardı. Bir de ismi lazım olmayan bir arkadaş daha vardı. Neyse ben dedim ki gelmeyin işte teke tek bir konuşalım falan. Dedi ki ben öyle bir şey yapmadım.
Hı hı.
Yaptın yapmadım falan. Diğer oğlan da gelemiyor bir türlü. Yani yüzleştireceğiz adamları. Neyse gelmediler falan. Lan bir mevzu oldu abi. Akşam kavgaya dönüştü olay. Siz gelirsiniz, biz geliriz. Orada burada. Neyse orta yerde bir yer en başta ayarladık. Dedik ki orada şey yapalım. Sonra bu ipneler karşı taraftakiler aramışlar. Bizim çocukları. Benim haberim yok. Demişler ki abi oraya çok polis geliyor. Gelin bizim bir Tatlıkuyu Vadisi var bilirsiniz. Tatlıkuyu Vadisi'nde takılalım, kapışalım, konuşalım neyse. Baba dedim ki gitmeyelim. Adamların okulunun altı. Ya gideriz biz onları alırız, bitiririz. 500 kişi yığarım oraya falan filan diyen zırzoplar var aramızda.
Her yerde olan.
Biz işte Kürşat abim, ben, Kerem abim ve okuldan 50 kişi biz ayrıldık. Ayrıldık abi.
Saygısız herif.
Vadiye doğru yürüyoruz abi. Saygısızlıktı bu arada. Sözde bir 150-200 kişi de bir telefona gelecekler.
Telefonda 150 kişi de.
Ya.
<laughs> Telefon mu bekliyorlar oğlum?
Neyse. Telefon bekliyorlarmış abi. Toplanmışlar bekliyorlarmış. Öyle bir mevzu. Lan baba gitmeyek gidek gitmeyek. Neyse biz yürümeye başladık. Kanka biz Tatlıkuyu'ya gidene kadar 10 kişi kaldık. Evine gelen ayrılmış. Arkaya bir baktım ki 10 kişiyiz biz. Neyse baba geldik şimdi.
Şimdi vadiyi de böyle düşün. Şimdi vadi aşağısı tamam, böyle park mark mevzular var. Lan yukarıdan bir bakıyoruz, aşağıda bir ordu var. 200 kişilik bir ordu. Ama böyle nasıl dizilmişler biliyor musun? Böyle set set dizilmişler. İşte öndekiler 12. sınıflar, onlar yumrukla. 11'lerde şey var, kemer var. Onlarda sopa var. 9'lar arkalarda dolanıyor falan. Böyle bir mevzu. Lan baba dedik, biz buraya girersek biz buradan çıkamayız. Girersin giremezsin. Aşağı iniyoruz. Dedim hadi oğlum, etinden korkanın kemiğini öperler dedim. İndik aşağıya. Aşağı iniyoruz, 3-5 tane daha çocukla denk geldik, bizim çocukların arkadaşları. Onların da bir mevzusu varmış. Salaklara <laughs> dediler ki baba gelin önce bizim mevzuyu çözelim, sonra sizin mevzuyu çözeriz. Çocuklar bilmiyor ki 200 kişinin arasına girmeye gidiyoruz. <laughs> Neyse abi biz yürüdük falan. Bir gittik kanka, 200 kişi böyle karşımızda falan. Sonra işin kısa keseyim. Bizim o geri zekalı bu küfretmiş. Yani anasına küfredilen bu değilmiş. Bu çocuğun anasına küfretmiş. Sonra böyle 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 oldum ben. Kivimi içiyordum kahvede. Dedim kalk, kalk git dedim buradan, bak elimde kalırsın dedim. Kovdum. Ondan sonra bir daha ortamıza ortamıza giremedi zaten o olay. Bu da böyle bir hikayeydi. Ensardan seçmeler.
Din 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 din.
Evet abi. Pardon. Öncelikle özür diliyorum. Konumuzdan çok şaştık. Gereksiz bir konuydu ama nereden aklıma geldi, nereden girdim konuyu tam hatırlamıyorum.
Hiçbir fikrim yok.
Benim de hiçbir fikrim yok. Öğrenmiş oldunuz işte.
Ben buradan bir tane video çıkartırım.
Olur.
Utanmıyor musun? Kameranın karşısına gözlükle çıkmaya, kameraya saygı diye bir şey sende yok mu?
Burada 10 milyon kişi seni izliyor. 10 milyon.
Bu aslında kameraya olan saygımdan dolayı.
Evet, şimdi benim gireceğim bir konu geldi.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Benim bir gireceğim konu geldi.
Bak bunu sanki daha önceden tartışmıştık. Şu gözlüğü takar mısınız acaba?
Tamam bak şimdi o gözlüğü bana takıt bak.
Bir takar mısın?
Gözlüğün ne olduğu önemli değil.
Nasıl ne oldu önemli değil.
Gözlüğün ne olduğu önemli değil. Adab-ı muaşeret kanunları diye bir şey var.
Sen bunu niye taktın bu bilekliği?
Bak dinle.
Bak sen bu bilekliği niye taktın?
Ama abi şimdi bu...
Bak şimdi Allah Allah.
Ya sen niye bu bilekliği taktın?
Adab-ı
Bana onu söyle.
aksesuar.
Bu da aksesuar.
Tamam şimdi beni dinle.
Bitmiştir.
Gözlük, bütün gözlükler zaten aksesuardır. Numaralı olanlar hariç.
Hayır.
Numaralı gözlükler hariç.
Bunların çeşitleri var. Güneş gözlüğü var, numaralı gözlükler var.
Tamam.
Nereye bağlayacaksın peki abi?
Güneş gözlüğü. Güneş gözlüğü kamera arkası size soruyorum. Güneş gözlüğü aksesuar değil midir?
Aksesuardır.
Ama güneş gözlüğünün kullanım bir amacı var.
Aksesuardır abi.
Tamam, aksesuar abi.
Aksesuardır.
Güneş gözlüğünü güneşli havalarda kullanırsın.
Tamam. Dinle beni.
Tamam abi, aksesuar evet.
Adab-ı muaşeret kanunları diye bir şey var.
Hı,
Tamam.
Bilir misin?
bilmem.
Bilmezsin belli.
Peki abi adab-ı maşet kurallarını kim kurmuş?
Kapalı alanda gözlük takılmaz.
Bu genel, tamam mı?
Şimdi bana çıkart göster bir dakika.
İnsanların
Kamera karşısında gözlükle.
Kime göre neye göre kardeş?
Ha, gözlükle oturulmayacağını kim söylemiş abi?
Kime göre neye göre?
kameranın karşısında gözlükle oturmamak değil konu.
Ne abi?
Bu nedir biliyor musun? Bu karşındakine saygı. Birebir muhabbet esnasında
Ya abi
Kime saygı oğlum,
güneşli
Ama
kime saygı?
birebir
Umurumda. <laughs>
birebir <laughs> tek.
tık. <laughs>
Birebir muhabbette tabii ki olabilir ama belki bu adamın gözünde bir yorgunluk var ve göz dinlendirici bir gözlük.
Bir yapacaktım ya, bir şey yapacaktım ama unuttum.
Bunun içerisi dışarısı olmaz.
Göz dinlendirici gözlük değil bir.
bak şurada numarası yazıyor.
Bakarsan görürsün. Ben göremiyorum, biraz gözlerim bulanık görüyor.
Bak bu videoda şu an sen ne yapmaya çalışıyorsun biliyor musun? Bütün gözlük takanlara...
Bütün gözlük takanlara karşı
Hayır.
Evet.
selamun aleyküm.
Sen bütün gözlük takanlara şu an salladın.
Hayır, bak ben ne dedim?
Hayır bir dakika, hayır abi şimdi bir dakika, gözlüklü adam seninle konuşurken gözünü mü çıkartacak şimdi?
Çıkar gözlüğünü çıkar vuracağım.
Belki çıkartacak, böyle bakacak çocuk.
<laughs>
Çıkart o gözlüğü.
Bak şuraya okursan canım arkadaşım. 14K Gold.
14 karat altın kaplama.
Tabii ki de.
Tamam yani tamam.
<laughs> Saatim de bu arada 6.
Sensin o.
<laughs>
Saatin de altın. Peki bir şey soracağım.
Evet.
Madem bu kadar altınlar maltınlar var.
Kolyem de var.
Altın haram oğlum erkeğe.
<laughs>
Evet çok kamera arkasından çok doğru bir tespit geldi.
Günah lan.
Sen kimsin kardeşim?
Yani.
Sen kimsin ya?
Tövbe estağfurullah. Oğlum siz ne terbiyesiz olmuşsunuz ya.
Adam günahıyla çekmek istiyor abi belki.
Ne?
He, günah onun günahı. Sen ne karışıyorsun?
Siz ne terbiyesiz olmuşsunuz.
Yani.
Heh, şey söylüyordum. Bir insanla sohbet ederken güneş gözlüğü takıyorsan o gözlüğü çıkartırsın.
Ya kardeşim o güneş gözlüğü değil ki.
Ya bu ne gözlüğü? <laughs>
Abi normal ortalıkta gezeceğin gözlük.
Bak.
<laughs> Bu senin kişilik bir mesele yani. Bana göre belki ayıp değil ama sana göre ayıp olabilir bu konu.
Ve
Özgürlük.
bu seni rahatsız ediyorsa abi o gözlüğünü çıkartmayacak.
Hashtag. <laughs>
Sen gideceksin.
Sen bu videoyu terk edeceksin.
Ben bu videoyu terk etmem.
O zaman aramıza kalmanın şerefine elini sıkmak istiyorum. Bu boş mevzuyu kapatalım ve bir anı gelmişti aklıma.
Ama sevgili izleyicilerimizden adab-ı muaşeret kanunlarını araştırmalarını rica ediyorum.
Tamam da abi önce sen anla.
Ve Kürşat'tan.
Tamam. Evet.
Ve senden.
Ne titriyor değil mi? <laughs> O ara bende bir koptu. <laughs> Evet, dinliyorum.
Adab-ı muaşeret kanunlarını izleyicilerimizin ve senin araştırmanı rica ediyorum.
Ha, tamam.
Sadece rica ediyorum.
Ben sana eski videolardan bir konuyu araştır diye sana söylemiştim. Araştırdın mı sen o konuyu?
Neydi abi o mevzu?
Ay yapayım. <laughs>
Hayır, hayır, o konu değil.
Ne yapayım?
Ne abi?
Uzayda altın avcılığı yapıyorlar.
He, uzayda altın avcılığı.
Altın madenciliği daha diyeyim.
Meteorların içinde altın var.
Abi ben o kesiti izlemedim. Neydi onun olayı?
Kürşat abim diyor ki altın dünyamıza meteorlar sayesinde uzaydan geldi.
Haklı.
Meteorların içerisinde bulundu.
Haklılık payı olabilir yani.
Haklılık payı var direkt, olabilir değil.
Dünya şey.
Kardeşim burada bilimsel konuşmuyoruz. Sıkıyoruz. Dur.
Altın ham madde diye biliyorum.
Ham. Evet o dönüşmüyor bir şeye.
Ham madde mi?
Dönüşmüyor bir şeye.
Abi sen dur sen.
Altın ham değil mi? Altın ham madde.
Gümüş ne?
Altında gümüş ne alaka şimdi? Ben sana gümüşü mü diyorum?
Gümüş ne?
Tamam kardeşim gümüş de ham.
Gümüşün ne olduğunu soruyor.
Tam ne bileyim, gümüş işte.
Maden ama.
O da ham değil mi?
Tamam ham maden.
Hı hı.
O da mı uzaydan geldi?
Kardeşim bu dünyadaki
Olabilir. O da dünyada belki oluşmuştur.
bu rezervlerin
Kömür ne? Rezerv.
hepsi zaten meteor çarpmalarıyla
Parlamento rezervi mi?
yok. Bu bildiğin rezerv yani sahiplik.
Ek olan mı? <laughs>
Sahiplik eki evet.
Buradan da edebiyat dersine geçiyor.
İyi boş yaptın, tebrik ederim.
Rica ederim.
Şimdi ben de Kürşat kardeşimle aynı şeyi düşünüyorum.
Geldi mi?
Yok.
İyi abi. Ben de aynı kanıdayım. Çünkü eğer ki bu dünyada kendi haliyle oluşacak bir şeyse neden bunun sonu var? Oluşsun dursun abi aşağıda.
Şöyle bir şey de olabilir.
Çok uzun zaman sürüyor.
Ya tamam da kanka bu elmas değil ki.
Bak bak.
Bu bir kömür değil ki.
Belki dünya üzerinde de oluşabiliyordur ama belki meteorların içerisinde de olabilir yani. Sen neden bunu direkt olarak reddediyorsun?
Tamam, ben daha araştırmadım. Bunu araştırayım, konuşuruz.
Tamam, bir dahaki videoda kesin araştır. <laughs>
Ama ben Kürşat abi hak veriyorum ya.
Tamam abi, bakalım, araştırırız, konuşuruz.
Yani çünkü hayır şimdi şöyle düşünsene. Şimdi kömür neyden oluşuyor?
Bakalım abi hemen.
Neyden?
Neyden oluşuyor abi kömür?
Neyden?
Abi işte fosil.
Ne oldu, telefonum mu yok? <laughs>
Hiçbirimizin telefonu yok ki şu an. Fosil.
Araştıralım hemen diyor ya.
<laughs> Fosil.
Fosil.
Ha, fosillerden, bitkilerin ölülerinden.
Yakıt. Evet. Aha oğlum işte tamam. Altın neyden oluştuğunu bulduk.
Abicim.
Kamera arkasından kafa sallama geldi. Neyden oluşuyor lan altınlar?
Altınlar adamın dediği gibi meteorlardan geliyor abi.
Evet. Evet abi haklı.
Allah Allah. Adam şey gibi tepki verdi.
Haklı abi.
Ne meteor ama.
Peki ekran kartının içinde altın çıkması?
Olabilir.
Var.
Var.
Şeyi, iletkenliği arttırmak için altın kullanılıyor zaten bu. Evet olan bir şey.
Minik bir mola, bizi bir kolalar mısın be kral? Sen kadın olmaya özeniyor musun?
Hayır abi ben neden kadın olmayı özeniyorum?
Sen?
<laughs> Ben özeniyorum sanki biraz
Sen biraz şüpheli.
Ben böyle
ha. <laughs> Ani bir ses kaybı oldu.
Oyuncu değişimi.
<laughs> Kürşat kadın ol gel. <laughs> Madem bu kadar meraklısın.
Abi.
O zaman 1000 like'a. <laughs>
Şimdi Kürşat'ı kadın yapıyoruz.
Kendini ucuza çok ucuza sattın kuzen. Onun parasını çıkartamayız.
Doğru.
Onun parasını çıkartamayız kuzen.
Neyse.
O zaman şöyle enerjik bir kapanış yapalım. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyoruz. Videomuza like atmayı, bizi beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Son söylemek istediğiniz bir konu var mı İlker Bey?
Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Popüler kültürün köpeği olmayın. Kendiniz olun. Seviliyorsunuz.
Kendinize iyi bakın. Güle güle.